Bir adamla çıkıyorsun diyor, birkaç sene e, flört ediyorsun diyor. Ondan sonra ayrılıyorsun bir şekilde. Diyelim ki iki sene çıktı.
Hı.
Ayrıldı. Ondan sonra onun ikinci ayında, üçüncü ayında adam birini buluyor. Altıncı ayında da evleniyor. Bunu önce ben cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
<laughs>
Buyurun.
Şimdi arkadaşım. <laughs> Şimdi sen adamı hazırlıyorsun paketi. Hani nasıl bir hediye alırsın, o paketi hazırlarsın, hazırlarsın, hazırlarsın.
Hı.
Adamı gayet güzel bir şekilde hazırlıyorsun. Fakat o hazırlama süreci içerisinde olay bir şekilde bir soğuyor. Ondan ya da adamın bir takım korkuları olabilir. Bilmiyorum, hocamız burada o söyleyecek. Ondan sonra sen gayet güzel o paketi hazırlıyorsun. Ondan sonra paketi kargoya veriyorsun. <laughs> Sonra o kargoyu teslim alan kişi de paketi açıyor. Hazır paket önüne düşünce açıyor ve gidiyor diye ben yorumluyorum bunu.
Bence şunu gösteriyor. Böyle çok fazla vaka var. Aslında o adamı iyice ısıtmışsın ama maalesef altını yakmışsın diyorum ben.
Ha, çok güzel, evet işte.
Isıtmışsın. Evlilik isteyen bir adam bu belli. Evliliği düşünen bir adam. Hani hiç evlenmeyecek karakterler var ya. Yalnız kurt dediğimiz hiç evlenmez. Öyle değil. Bu adam evliliğe okey ama sen o kadar yanlış yollarla evlilik konusunu dile getirmişsin ya da hiç dile getirmemişsin, kendi içinde büyütmüşsün ki adam o evlilik merakını, evet sen hazırlamışsın onu, topluma kazandırmışsın. İki ay, üç ay sonra gidiyor ve başkasıyla evleniyor.
Ya da belki adamı bunalt ya da adamı bunaltıyorlar belki.
Yanlış dile getiriyorlar. Bunaltıyor işte.
Öteki gittiği ilk başta bunaltmayıp da biraz alan bırakınca da aa budur diyor.
Alan bırakan kişi alır ama bak o hazırlanmış. Kim hazırladı? O kız hazırladı.
O kız hazırladı.
Hazırlanmış o adam. Ya evlilik fikrine hazırlanmış. Aslında bütün emek o kızın. Ama bir başkası yiyor pastayı.
Doğru. İşte.
Bütün mesele o. Çünkü bazen bütün mesele bir şeyi nasıl sorduğumuzdur. Ne sorduğumuz, ne istediğimiz değil. Nasıl istediğimiz çok önemlidir.
Nasıl isteyeceğiz?
En yanlış yollardan bir tanesi şu. Ailem soruyor. Bak bu cümle kalıbı çok yanlış. Ailem soruyor. Sabah akşam ailem soruyor. Annem yine sordu. Annem yine sordu. Bir şey olacak mı? Babam da sormaya başladı. Allah, halam da soruyor artık. Teyzem de soruyor. Adam der ki ya ben böyle bir aileyle uğraşamam.
Doğru.
İşin acı tarafı bazı kızların aslında öyle baskı yapan bir aileleri de yok. Ama evliliğe götüren yöntemin böyle saçma sorular olduğunu düşünüyorlar.
Hmm.
Ve aileyle ilgili korkutucu bir algı yaratıyorlar. Adam aileden korkuyor haklı olarak. Çünkü her gün bir akrabanın adı geçiyor. Adam diyor ki ben şimdi bu kızla mı evleneceğim? Yoksa bu aileyle mi evleneceğim? Evlilikte bir sıkıntı olsa demek ki bu anne, baba, hala, teyze, amca, elti hepsi üstüme gelecek. Ve adam kaçar. Hiçbir erkek ailesinde çok karmaşa olan bir kadınla birlikte olmak istemez. Bak hiçbir erkek. Erkek kafa yapısı nedir biliyor musun Saba? iki kere iki dört, ilkokul bir. Bu kadar. Basit olsun, pratik olsun hayatımız. Sıkıntı çıkartan olmasın abi. Kafa yapan olmasın abi. Aman hayatımda şu anda benim maceraya ihtiyacım yok. Erkek kafa yapısı budur.
Okay.
Ee, ilk buluşmada konuşulmaması gereken şeyleri söyledim. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, şöyle söyleyeceğim. Orayı bir biraz açayım.
Aç.
Bir kere kendinizle ilgili gereksiz bilgiler vermeyin lütfen. Ve depresif olmayın lütfen diyorum ben. Bazı insanlar ilk buluşmaya depresif gidiyor.
Nasıl ya?
Ya mesela yok şöyle mesela bazı insan depresiftir Saba.
İlk buluşmanın bir heyecanı yok mudur? Niye, nasıl depresif olursun?
Yani gülmeyi bilmez, hep negatiftir, laf, laf sokmaya çalışır. Bu şekilde flört yapmaya çalışır ve şöyle bir psikolojidedir öyle kadınlar. Ya ben çok negatif olsam bile bakalım bu negatif halimle beni isteyecek mi falan ya da bu agresif halimle beni isteyecek mi? Beni olduğum gibi görsün. Hani bana özellikle çok yoğun olarak bir e, laf sokan bir kitle var. Diyorlar ki ya taktiğe falan ihtiyacım yok, beni ben olarak sevsin. E gidiyorlar ilk görüşmede çok inanılmaz böyle bir negatif oluyorlar. Adam kaçıyor. Sonra diyorlar ki erkekler niye beni anlamıyor? Erkek sıkıntılı ortamda durmak istemez. Erkek...
E onlar sıkıntılarını anlatıyor. Biz dinliyoruz ya.
<laughs>
Ha? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. İlk buluşmada sana bayağı böyle derdini anlatan adamı dinliyor musun gerçekten? İlk buluşma.
Ya dinliyormuş gibi yapıyorum tabii.
İlişkiden bahsetmiyorum.
Ne yapayım şimdi, buluşmuşsun.
İlk buluşma. Demiyor musun ya bu turşu demiyor musun? Turşu bu.
Hayır, ikinci buluşmuyorum zaten ama ilk buluşmada ne yapacaksın anlatıyor.
E tamam. O ama konuşmayı da kısa kesiyorsun.
Değil. Aa, ama bak şöyle bir şey var. Çok yükseksen adama, öyle şey herhangi bir duygun varsa o zaman o derdini dinleyip
Çekersin o zaman derdini. Bruce Willis'in derdini çekersin.
çekersin.
George Clooney çeker misin derdini?
E adından, adından sebep çekersin ama Bruce Willis de zaten demans oldu.
George Clooney geldi hani sette şu oldu bu oldu falan. Hmm, o da doğru.
Şimdi çekemezsin artık.
Ya neticede ilk buluşmada negatif şeylere girmeyin.
Yani sonuçta ilk buluşmada ya tabii ki de girilmemesi lazım ama bak şimdi ne var biliyor musun?
Kadın ya da erkek.
Şimdi yeni dönem bir erkek versiyonu da var.
Hmm, onu biliyorum ben.
Onlar da ajitasyonla giriyor.
Bir dakika bu, buna girelim mi? Bu güzel konu.
Gir.
Bak bir moda var şu an, trend. Çok güzel söyledin, aklıma getirdin.
Evet.
Adamlar ne yapıyor biliyor musun? O kadar enteresan bir senaryo yapıyorlar ki ve çok erkek yapıyor bunu. Bir ipucu vereyim, kırk plus'lar yapıyor bunu. kırk beş elli bandı. Diyor ki ben boşandım. Hem de nasıl boşandım biliyor musun? Karım beni aldattı defalarca. Çok fena derecede mağdur oldum. Kadınlara güvenimi yitirdim. Artık bir kadının yeniden güvenimi kazanması, yükseldim şu an Saba dur.
<laughs> Ben de bak.
<laughs> Artık benim bir kadının güvenimi kazanması çok zor. Kadın bu sefer masada oturuyorlar. Kendine bir görev ediniyor durup dururken. Diyor ki o güveni ben kazandıracağım bu adama.
Evet, görev yüklüyorsun.
Neden ediniyorsunuz o güveni?
Çünkü her kadının, evet ama işte anlamıyorsun o sırada onu.
Adam tiyatro yapıyor orada.
Her kadının içerisinde bir kahraman olma duygusu var ya, onu oradan ben çıkaracağım falan diye.
Vallahi mi? Of.
Bunu sana yapıyor, bana yapıyor, ötekine yapıyor, ötekine yapıyor. Oo, onun tuzu kuru, anladın mı? Herkes bunun için uğraşıyor etrafındaki. <chuckles> Evet, inanılmaz bir sene.
İnanılmaz ya. Ben mağdur edebiyatıyla bedava yaşayan çok erkek tanıyorum biliyor musun?
Ya da annem bana hiç sevgisini göster.
Kadın elektrik faturasını ödüyor adamın.
Cep telefonu faturasını ödüyor. Adam öyle bir acındırmış ki bak adamın eli kolu tutuyor, sağlığı yerinde. Çalışmıyor, evde oturuyor, kadın bakıyor ona. Bütün ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaç kadın hem de, değil mi?
Böyle senaryoları son beş senedir pandemiden beri çok görüyorum ben. Böyle bir sınıf belirdi böyle adamlar. Adam diyor ki ne çalışacağım be, o bana baksın. Bak ilginç bir şey. Eskiden biz bunu kadınlardan duyardık doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda değil mi?
Tabii.
E şimdi erkekler söylüyor. Kadınların eskiden söylediği bütün cümleleri şu anda erkekler söylüyor. Mesela erkeklerden şunu duyuyorum ben. O bana yürüsün diyor. O beni davet etsin diyor.
Ne oldu? Erkeklerdeki dişil enerji mi yükseldi?
Erkekler rahata çok alıştı Saba. Çünkü erkekleri rahata çok alıştıran inanılmaz erkeksi maskülen bir kadın sınıfı oluştu. Çalışıyor, parasını kazanıyor. Diyor ki erkeğime ben bakarım diyor. <laughs> Ben bakarım erkeğime diyor. Bu kadar.
Evet, enteresan enteresan şeyler çık far- evet, doğru, doğru söylüyorsun.
Farklı sınıflar oluştu yani. Özellikle iş kadınlarında çok görüyorum ben bunu beyaz yakada. Bakıyorum adam hiç çalışmıyor mesela. Kadın bir yerde müdür, çok üst düzey. Adamın bütün şeyleri ödeniyor, masrafları.
Ama şimdi adam da kadını istediği şekilde mutlu ediyorsa bırak da adam da otursun, kadın da yapsın yani.
Vallahi doğru.
Hani iyi bir iyi bir alışveriş orada.
Saygın olur mu? Her şeyi böyle bedava götüren bir adama sen, seni merak ettim. Saygın olur mu? Ona bir erkek eril enerjiyle bakar mısın?
Bir dönem bakmışlığım var. <laughs>
<laughs> Suçüstü.
Bir dönem bakmışlığım var çünkü ben o sırada o hoşlanıyordum ve hani gayet tatlı geliyordu bana.
Hmm.
Bana batmıyordu yani. Ama onun bir süresi olduğunu zaten biliyordum.
Anladım.
Yani öyle şey değil.
Kadınlarla ilgili tarihte anlatılan çok hikaye vardır değil mi? Ama bir hikayenin hiçbir zaman modası geçmiyor. Kurbağa Prens. Bence kadın beynini anlamak isteyen her erkeğin bu hikayeyi çok iyi okuması lazım. Bir kadının kurbağayı prens zannetmesi. Bütün konu bu. Kadın duygusallaştığı zaman bırak kurbağayı, yılanı da, tilkiyi de, kokarcayı da her şeyi prens zannedebiliyor.